Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine Lucky Block modunu inceliyoruz. Lucky Block modu ama farklı ama farksız. Sizin için farklı arkadaşlar. Farklı bir mod olacak. Herkes biliyor Lucky Block modunu. Çok güzel biliyorsunuz. Evet. Şimdi bence başlayalım mı, başlamayalım mı? Sizce, sizce, sizce. Başlayalım arkadaşlar. Başlayalım. Lucky Block modu bu kadar. Lucky Block inceliyoruz yani bugün. Yani şöyle bakılırsa şöyle bakacağız. Aha. Dur, görmüyorsanız şöyle göstereyim. Aynı kare şeklinde Lucky Block'lar var gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi. İşte bunları inceliyoruz. Bugün aynı üçgen gibi gözüküyor ama kare gibi. İşte onu inceleyeceğiz arkadaşlar, söylediğim gibi. Çok güzel bir mod olacak diye düşünüyorum. Çok da e, ölebiliriz, bilmiyorum. Çok e, çok şey olabilir. Çok ya, söyleyemiyorum. Ah, ne olabilir ya? İşte çok iyi ve kötü olabilir. Lucky Block'ların içinden bir şeyler çıkabilir yani. Kötü şeyler yani. İyi şeyler. Evet, hemen Game Mode sıfır alalım ve başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan alayım. Game Mode Game Mode sıfır. Tamamdır. Evet, artık aldık arkadaşlar. Nasıl başlayalım da diyorum. Nasıl başlayalım? Bence kılıçla falan mı başlayalım ki? Şimdi kötü şans da çıkabilecek halde. Hadi bismillah başlıyorum birinci Lucky Block'tan. İnşallah kötü bir şey çıkmaz Allah'ım. Haydi bismillah başlıyorum. Birinci Lucky Block'umuz ve ikinci Lucky Block'umuz hayırlısı olsun. Bismillah. İnşallah kötü şey çıkmaz. Çıktı mı? Çıkmadı. Evet. O giysi çıkmış, tamam. Giysi çıktı. Bunlar ne? Yine blok. Bunlar iyi blok. İyi, iyi Lucky Block galiba. İyi, bakın iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir. Hiç bilmiyorum. Yine, yine bir, bir, bir şey çıkmadı. Kötü de bir şey çıkmadı. Lan! O kediler. Ana. Kedi. Anam. Anam yavrum anam. Geber. Geber lan. Of, bu ne? Bunda bir şey yok. Oh, chest. Lan çok iyi şeyler çıkıyor. Chest'in içine koy bence şey eşyaları ya. Dur şunları falan koyalım.
Şunları alalım, şuraya koyalım. Evet. Koyalım şöyle. Çok eşyam da yok. Lock, lucky block. İşte ne olursa o işte. Evet. Envanterimizdik şeyleri temizledik. Lan akşam mı oluyor? Tam set çekeyim mi ki? Lan dur. Ana dur, biz şey, kolayda mıyız? Barışçıl'da mıyız? Bilmiyorum. Barışçıl lan. Kolay yap. Üf, yine slime'lar. Lan yine slime çıkmasın. Ama time set çekelim. Şöyle. Time set bir çekelim, tamamdır. Slime'lar yine şey yaparsa e, barışçıl alırım ama barışçıl'da da hiç şey olmuyor. Bir de o ejderha yumurtası mı lan bu? O ejderha yumurtam şekil, önümden çekil. Herkes de bunu biliyor, ejderha yumurtasına söylemem gerek yok. Hemen şuraya gidelim. Lan ne bakın? Kedi. Allah. Lan atlar mı çıktı? Uy, nasıl bir skeleton at lan? Ah, nedir? Yıldızı çıktı. Bu texture pack'te oynamak istedim. Burak Oyundan texture pack'inde oynamak istedim arkadaşlar. Güzel olsun diye. Çünkü Burak Oyundan texture pack'inde çok güzel lucky block oluyor. Ya yine bir bok çıkmadı. Lan aman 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 satayım. Öldüm. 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 Dur. Lan. Ya yanıyorum. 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 Ananı satayım. Evet. Game moddayız. Lan! Slime beni korkuttun. Şapkası çekilmiş. Nerede galiba bizim ee... Ha buradaymış, tamam. Gerek yok. Çekil lan slime. Seni sevmiyorum. Ha bu slime'ın içinde ne var? Lan! <laughs> Altın almış slime. Oh, bıçaktım bir sürü hepsi çıktı lan. Gelin aşklarım, gelin. Evet, biz, biz bunları bitirebilir miyiz? Hiç farkında değilim yani, bitiremeyiz belki, bilmiyorum. Belki yarısına kalırız. Başka zaman devam ederiz arkadaşlar. Lan time, time set. Lan neden time set çıkıyoruz biz? Game mode çıkayım.
Bir tamamdır. Hemen şimdi. Lan Game mode sıfır çekecektik. Tamam. Şimdi tamamdır. Yine slime yoksa yok mudur? Ne bakıyorsun oğlum sen de bana? Oğlum at ne yapıyorsun sen? Tövbe tövbe. Eğilmiş bana. Şu altın kılıçla başlayalım. Oğlum koklama lan. Sapık. Hadi bir bak. Çıkmasın dedim. Lan lan eğer Allah Allah belanı versin. Lan bu ne biçim bir kötü şans. İyi şans. Öbürkü videolarımda hep iyi şans çıkıyordu. Şimdi kötüleşti vallahi. Lan gari onu nereden alacağım? Game Mode birden alırım arkadaşım. Bu ne arkadaş? Game Mode. Artık arkadaşlar e, o, o oruçluk Ramazanlar falan başladı. O yüzden artık Ramaz, Ramazan oruç tutuyoruz. Neden? Çünkü tutmamız gerek. Allah'ın verdiği bir emir. Tutmazsak altmış bir gün söylediğim gibi e, bir gün tutmazsak oruç altmış bir gün e, bedelmiş. Bedelmiş ama küçükler olmaz. Büyükler varsa tutabilir. Yani lan benim öbür eşyalarım nerede? Evet. Yani ben bugün oruç tuttuğum için çok karnım acıktı. Evet. Evet yani. O yüzden o, oruç tutuyorum. İşte e, anne bir gider misin? Dur annem vardı arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar tekrar burada geldik. Ee, kapı çalmış. Özür dilerim. Lan bu nasıl bir şey? Tan. Oha üstünde ne var lan bunun? Peslak. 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 Game mode çekelim. Game mode bir. yüz değil lan bir. Ha. Lan ya. Game mode sıfır çekeceğiz. Ha, aynısı oldu yine. Bu bitmez arkadaşım. Bu bitmez ya. Oha. Bitmeyecek arkadaşlar. Ben bunu e, birazcık daha yapayım. Hemen bırakacağım. Daha hızlı çeksem iyi olacak. Hızlı yap lan hemen. Hadi kırıl. Lan amına. Ya hadi ya yapma arkadaşım yapma ya yapma. Öf yapma sana ya. Ya yapma ya. Oğlum sen ne dahşetsiz insansın.